Herkese merhabalar. Ben Huri, Huri Metekmutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kuru yufka böreği tarifi vermek istiyorum. Hem pratik hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimize hemen başlayalım. 4 adet kuru yufkam var. Yufkalarımızı arkalı önlü olacak şekilde ıslatalım. Biraz bekletelim. Dilerseniz bu işlemi musluk altında da yapabilirsiniz. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Büyük bir tavaya yağ döktükten sonra 2 tane yufkayı kırarak tavaya yerleştirelim. Tam orta kısmına iç harcımızı bolca yayalım. Ben kıyma kullandım. Dilerseniz peynirli, patatesli veya daha farklı malzemelerle de yapabilirsiniz. Son iki yufkayı da kırarak tavamıza yerleştirelim. Tavamızı ocağın büyük kısmına alalım. Orta ateşte kontrollü bir şekilde arkalı önlü olacak şekilde kızartmayı bırakalım. Evet, yufkanın üzerine hafif bir şekilde sıvı yağ gezdirdikten sonra kapağını kapatalım. Kızaran böreğimizi kapak yardımıyla ters çevirelim. Biraz yağ dökerek diğer tarafı da kızartalım. Evet, kızaran böreğimizi servis tabağına alarak hiç soğutmadan dilimlere keselim. Çıtır çıtır kuru yufka böreğimiz yemeğe hazır.
Hiç soğutmadan ikram edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.